Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir akıllı saat inceleyeceğiz. Elimde görmüş olduğunuz Huawei Watch Fit 3'e gelin yakından bakalım. Önce ben bir kutusunu açayım, hemen sonrasında tasarımına birlikte bakalım. Evet, kutumuzdan kurtulduk. Saatimizin gelin tasarımsal detaylarına bir göz gezdirelim. Öncelikle ben şöyle bir kordonundan başlamak istiyorum. Kordonunu sizlere bir göstereyim. Kutusundan çıktığı kordon bu şekilde gayet yumuşak bir kordona sahip. Sizin kolunuzu kesinlikle rahatsız etmeyecek bir yapıda olduğunu söylemek istiyorum. Kordonunda birçok iğne yeri var. Yani her kola rahatlıkla uyum sağlayacaktır. Çok rahat bir şekilde takıp kullanabileceğiniz bir ürün olarak karşınıza çıkıyor. Saatimizin malzeme kalitesi gayet güzel, güzel bir hissiyat veriyor. Şöyle saatimize de bir geçelim. Saatimizin kenarları yani gövdesi alüminyum alaşımdan oluşulmuş, gayet sağlam bir his veriyor. Buraların böyle çok fazla çizileceğini veya zarar göreceğini ben düşünmüyorum. Sizlere daha çok güven veriyor. Böyle sağlamlık açısından iyi bir şekilde yapılmış diyebilirim. Hemen şöyle sağ tarafa bir göz atmak istiyorum. Sağ tarafta iki tane tuşumuz var. Birisi tekerlek, hem de menülerin arasında burada rahatlıkla gezinti yapabiliyorsunuz. Altında da bir tuşumuz daha var. Bunların arasında ise mikrofonumuz var. Sol tarafa baktığımda ise iki tane de hoparlör çıkışımızın da burada olduğunu görüntüleyebiliyorum. Şöyle size arka tarafı da göstereyim. Arka taraftan da iki tane tuşumuz bulunuyor ve sensörlerimiz de burada, tuşlarımız da kordonları rahatlıkla çıkartmamıza yardımcı oluyor. Buradaki tuşlara basarak kordonları rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Saatimiz ilk görünüşte zaten ben elime aldığımda da bunu gayet hissettim. Çok hafif, yani kolumuzda uzun saatler boyunca taktığımızda sizleri rahatsız etmeyecek bir saat olarak karşımıza çıkıyor. Ve bunun yanında da çok ince. Saatimiz 1 santim kalınlığında bile değil, 9.9 milimetrelik bir kalınlığı mevcut. Ağırlığına baktığımda ise 26 gramlık bir değer bizleri karşılıyor. İsterseniz gelin biraz da teknik tarafa göz atalım. Evet, ben saatimi şöyle koluma taktım. Sizlere anlatırken de kolumda dursun. Öncelikle saatimizin ekranından başlamak istiyorum. Biliyorsunuz akıllı saatlerde ekran çok önemli. Sürekli ekrana bakıyor olacağız ve gün içerisinde gün ışığında ekranımızın önemini biliyorsunuz. Yansımalardan bazen ekranı göremiyoruz. Ama Huawei Watch Fit 3'te bence bu kesinlikle ortadan kalkmış diyebilirim. Çünkü gayet güzel bir ekran özellikleri mevcut. Öncelikle 1.82 inçlik AMOLED bir ekrana sahibiz. Dokunmatik bir ekranımız var. Bu ekranımızın yenileme hızına baktığımızda 60 Hz'lik bir yenileme hızı bizleri karşılıyor. Daha akıcı bir şekilde menüler arasında gezinti yapabileceğiz. Bunun yanında ise 1500 nitlik bir parlaklığa sahibiz. Yani burada da gayet güzel gün ışığında bizlere kolay bir şekilde kullanım sağlayacaktır. Bunun yanında da güzel bir özellik olarak karşımıza çıkan bir özellikten de bahsetmek istiyorum. Otomatik parlaklık ayarı, sürekli parlaklığı açıp veya kısmanıza gerek kalmadan rahatlıkla kendisi parlaklığını ayarlıyor olacak.
Sizin bulunduğunuz ortama göre parlaklığı otomatik olarak ayarlıyor. Ekranımızdan devam etmek istiyorum. Always on özelliğimiz de bulunuyor. Ekranımızı sürekli açık tutabiliyoruz. Batarya tarafına geçmek istiyorum. Batarya tarafı da akıllı saatlerde önemli olan konulardan bir tanesi. Bu akıllı saatimizde de 400 mAh'lik bir batarya bizleri karşılıyor. Normal kullanımda 7 günlük bir performans sergilerken sağlık takibi veya egzersiz takiplerini kapattığınızda da 10 günü aşkın bir sürede sizleri bekliyor olacak. Ve batarya kısmında son olarak da hızlı şarj desteğimizin olduğunu da aktarayım. Daha hızlı bir şekilde saatimizi şarj edebileceğiz. Bu saatin birçok tabii ki yan özelliği olduğunu aktarmak istiyorum. Örneğin sporcular için veya diyette olanlar için mükemmel bir saat olarak karşımıza çıkıyor. Kalori takibi, diyet günlüğü, besin analizi gibi birçok yardımcı uygulama tarafından artık diyetinizi daha iyi bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Tabii ki bunun yanında spor faaliyetleri de, birçok spor faaliyeti de buradan takip edebiliyorsunuz. Yine attığınız adımlar, koştuğunuz mesafeler, bunlar gibi birçok sizlerin işinize yarayan uygulamalar içerisinde barındırıyor. Ama benim en çok sevdiklerimden bir tanesi de sağlık analizi. Sağlık analizimizi çok iyi bir şekilde gerçekleştiriyor. Bunun yanında da yine uyku düzenimize, uyku kalitemizi de kontrol eden bir sensörde olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ne kadar kaliteli uyku uyuduğunuzu sizlere telefonunuza raporlu bir şekilde gösterebiliyor. Saatimizin renklerine baktığımızda ise kolumda görmüş olduğunuz siyahın dışında beyaz, pembe ve yeşil renkleri de mevcut. Beyaz renginin yan tarafında da tekerleğinin kırmızı olduğunu da belirtmek istiyorum. Evet, benim Huawei Watch Fit 3 hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Siz neler düşünüyorsunuz bu güzel saat hakkında? Yorumlarınız neler? Çok merak ediyorum. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.